YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 2024'ün 11. Uluslararası Festivali Venedik 2024'ten 9. sıraya yerleşen Gecenin Kıyısı ile ilgili görüşlerimi haftanın tavsiyesi bölümünde vizyona girmesi vesilesiyle paylaşıyorum.
Bana Malatya'da ne yapacaklar?
Da aranan 15 Temmuz filmini ne imza atıyor Türker Süer. Özellikle 15 Temmuz'dan genelde işte Börü gibi veya 15.07 gibi Keşif'in yönetmeni Volkan Kocatürk'ün çektiği öylesi eserler var. Anavatan diye bir eser de vardı. Ama bunlara tokat gibi gelen bir filme imza atıyor Türker Süer. Burada baştan sona hipnotize edici bir deneyim olduğu söylenebilir. Aslında böyle bir ütopik bir şekilde başlıyor. Böyle bir özellikle böyle bir mekanda hani böyle bir konuşmalar üzerine kurulu bir yaklaşım var. İşte iki karakterin böyle nerede olduğunu tam bilmiyoruz biz ve o distopya mı ütopya mı noktasında soru işaretlerine beraberinde getiriyor. Ya bu noktada da özellikle Emin Alper'in dünyasını fazlasıyla akla getiriyor. Zaten Berk Akman, Emin Alper'in ilk filminde Tepenin Ardında oynamıştı. Abluka'da oynamıştı ikinci filminde ve orada gizem dünyasına çok böyle şey katmıştı özellikle. O anlamda çok böyle boyutlu hale getirmişti Emin Alper dünyasını. Onu söylemek lazım. Yani burada da o damardan yürüyor. Ama özellikle zaman geçtikçe daha böyle işin asker filmi olduğu ortaya çıkıyor. Yani Berk Akman'la işte şeyin birlikteliği, Ahmet Rıfat Şungar'ın birlikteliği gerçekten asap bozucu, melankolik ve içine çekiyor ve gerçekten de çarpıcı bir noktaya varıyor. Ya özellikle burada hani Tepenin Ardındaki Zafer karakterini burada bir yeniden alıyor gibi hissiyatı bırakıyor Berk Akman. Ahmet Rıfat Şungar da böylesi bir Nuri Bilge Ceylan dünyalarından kopup gelmiş hissiyatı bırakıyor aslında. Biraz Üç Maymun'dan kopup gelmiş hissi veriyor. Ama bu ikilinin buluşması biraz daha hani askerlik mevzusuna kayıyor gittikçe ve o damardan da daha çok Nefes Vatan Sağ Olsun akla geliyor. Çünkü Levent Semerci'nin filminde ana akım Hollywood estetiğiyle çekilmiş bir asker filmi, savaş filmi klasiğine dönüşmüştü zamanla Nefes. Ve bunu da böyle bir muhalif bir şekilde canlandırmıştı ve aşırı mitolojik bir dünyada böyle asit ve işte melankolik bir işte Hades'e bizi sürüklemişti.
Şeyde de aslında bundan farksız Gecenin Kıyısında da yani burada özellikle yine hipnotize edici bir deneyim var ve mitolojik, muhalif ve distopik bir asker filmini duyuruyor. Yani özellikle distopik taraftan işin zaten dini mevzulara kayınca aslında özellikle son dönemde gördüğümüz Yeni Şafak Solarken ve Yurt filmleri işin böyle cemaat istismarlarına karşı çıkan ve bunlara meydan okuyan bir şekilde dikkat çekici iki tane uzun metraj kurmaca ilk film olarak Gürcan Keltek ve Nehir Tuna isimlerini duyurmuşlardı. Yani onlara burada özellikle bir cevap olarak gelen bir yapıta imza atmış yani Türker Süer. Yani büyük oranda da bu damardan böyle muhalif bir dünya şeyi portrelemesi. Yani özellikle filmin Malick'le Polanski kırması bir noktaya kaydığını söyleyebiliriz. Özellikle yani Malick esintileri fazlasıyla barındırıyor. Yani zaten filmin Full Metal Jacket'ın melankolisini akla getirdiği söylenebilir. Burada Ahmet Rıfat Şungar'ın fazlasıyla böyle Full Metal Jacket'teki karakterin ruh halini akla getirdiğini ve o damardan fazlasıyla yürüdüğünü söyleyebiliriz. Diğer tarafta da işte Polanski etkisini de böyle daha böyle bir kabusa dönüştürerek akla getiriyor özellikle. Bu açıdan da hani Polanski noktasında fazlasıyla dikkat çekici bir Polanski şeyine dünyasına sürüklenip gidiyor ve o da böyle başı sonu açık bir şekilde bağlanıyor aslında. Hani Polanski'nin filmleri arasında Piyanist'e mi benziyor işte, yoksa 70'lerden işte bir Macbeth'e mi benziyor tartışılır tabii ama daha ziyade böyle Polanski-vari bir gotik ütopya denebilir burada. Yani özellikle o damardan fazlasıyla dikkat çekici bir şekilde giriyor. Yani formunda bir Polanski gibi ve işte Malick'le birleşiyor gibi. Malick'in de işte daha ziyade işte Thin Red Line ve Full Metal Jacket aklı geliyor büyük oranda ve özellikle bu damardan da çok böyle dozunda iyi kurgulanmış, hani 90 dakikayı bulmayan bir melankolik bir asker filmi aslında. Yani filmin finali o kadar zeki bir şekilde tasarlanmış ki yani gerçekten de hayran kalıyorsunuz izlerken. Yani bu anlamda da aranan 15 Temmuz filmini duyuruyor. Yani özellikle yani 12 Eylül filmi olarak da aranan 12 Eylül filmi belki de Sinan Çetin'in Prensesi olabilir. Çok böyle özgün bir 12 Eylül filmidir. Ama yani burada bir gezi filmi olarak böyle aranan gezi filmi yapıldı mı şu ana kadar kurmaca noktasında?
O tartışılır tabii. Hayaletler o konuda bir örnekti. Ama burada 15 Temmuz filmini gerçekten de böyle çığır açıcı hale getirmiş. Yani ilk film olarak gerçekten de Türkiye'den çıkan en iyi ilk filmler arasına yerleşiyor. Yani Gecenin Kıyısı ismiyle de böyle kendine özgü metinler açıyor. Çok farklı katmanlara götürüyor ve mitolojik ve distopik bir asker filmi üzerinden bunu canlandırıyor. Gerçekten de çarpıcı, her açıdan çarpıcı ve gecenin kıyısında bir gezintiye çıkaran bir yapıt. Yani bu anlamda da hani bu gece metaforu üzerinden gerçekten iki tane karakterin buradaki yolculuğu gerçekten çarpıcı. Özellikle yani iki asker karakterin yolculuğu, hani iki tane sağlam oyuncu gerçekten burada fazlasıyla iz bırakıyor. İşte özellikle kardeşlik hikayesi aslında bu. Bu iki kardeş hikayesi de özellikle şey mevzusunda da özellikle Real Pain'deki kafa şişirmeye incelikli bir cevap. Özellikle burada Matteo Coco'nun görüntü yönetimi, işte Rainer Nigrelli'nin kurgusu ve Ozan Tekin'in müzikleri, alternatif müzikleri gerçekten iz bırakır halde. Yani bu anlamda da Nadir Öperli'nin de yapımcılık koltuğundaki en iyi filmlerinden birine dönüşüyor. Onu söylemek lazım. Gerçekten de burada iki kardeşin öyküsü Türkiye'de de hani böyle bir kardeş filmleri arasında Türkiye'deki kalıcı eserlere en kalıcı kardeş filmi olarak belki de hatıralarla kazanacak. Çünkü kardeşler şey değildi, sinema değildi. Kardeşim Benim serisi var. Kız Kardeşler yarıda kalmış bir eserdi. Özellikle bu anlamda da hani bu anlamda da bir şey özellikle bir boşluğu dolduruyor. Yusuf ile Kenan'a cevap belki de. Yapışık Kardeşler falan gibi çöp filmlere tabii ki fazlasıyla çok rahat onları ekarte ediyor. Özellikle bu noktada da özellikle dünyada da kendine özgü bir 15 Temmuz kardeş filmi, kardeş asker filmi şey yapıyor, armağan ediyor sinemaya ve bunun da o kıvrımlarında çok böyle melankolik bir ve asap bozucu bir yolculuğa çıkarırken stilize dünyasıyla da bir çeşit spagetti ve hipnotik bir dünya yaratıyor aslında ve bu düzlüklerden de Matteo Coco'nun böyle bir İtalyan yapısıyla mesledici hale gelmesi gerçekten çarpıcı ve Gecenin Kıyısı metaforu üzerinden de özellikle işte Nefes'le Abluka arasında köprü kuran bir kardeş filmi, asker filmi, distopik asker filmi ve bu açıdan da gerçekten çarpıcı dehlizlerde dolaşıp geliyor. Onu söylemek lazım ve Türkiye'deki kardeş filmlerine de kendine özgü eklemeler yapmak için adımlar atıyor aslında.
Yani o açıdan da gerçekten çarpıcı bir şey. Gözlem ve ışıklarıyla büyüleyen bir şey var. Burada hipnotize edici bir deneyim var aslında. Yani onu söylemek lazım ve iki oyuncu gerçekten burada yeterli olmuş, iki kaliteli oyuncu. Türker Süer'e ve yani Türker Süer'den yurt dışında çalışsa da çok böyle senaryoda da problem yaşamıyor. Hani politik bir meselesi var mı yok mu tartışılır ama Gecenin Kıyısına puanım 10 üzerinden 6.7. Sizin Gecenin Kıyısına puanınız kaç, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.